Bir takım temel atma töreni ve açılışlara katılmak üzere Samsun'a geldi. Hava yoluyla Ankara'dan Samsun'a gelen Gençlik ve Spor Bakanı Suat Kılıç, ilk olarak Terme ilçesindeki Gençlik Merkezi'nin temel atma törenine katıldı.
Gençler kullanmazsa gariban kalır. Gençler kullanarak eskisin, devlet gelsin bir daha yenilesin. Yeter ki gençler sportif amaçlarına hizmet edebilsin.
Ardından yine Terme ilçesine bağlı Kozluk beldesinde yapılacak olan 480 öğrenci kapasiteli 16 sınıf, 360 öğrenci kapasiteli bir yatakhane, kapalı spor salonu ve lojman birimlerinin yer aldığı OMV Anadolu Öğretmen Lisesi'nin temel atma törenine katılan Bakan Kılıç, daha sonra Tekkeköy ilçesinde bir açılışta gerçekleştirdi.
İstiyoruz. LG Kütahya.
Açılışlarda konuşan Samsun Valisi Hüseyin Aksoy, gençler geleceğimizin teminatıdır dedi.
Bizim vakit geçirebileceği, kendilerini sosyal ve kültürel anlamda geliştirebilecekleri bir ortamın hazırlanmasında gençlik merkezleri büyük önem taşıyor. Gençlik ve Spor Bakanlığımızın koordinasyonunda Türkiye'nin birçok bölgesinde bu anlamda yürütülen hizmetlerden biri de Terme ilçemizde gerçekleştiriliyor.
Ardından OMV'nin Terme'ye yapacağı Anadolu Öğretmen Lisesi'nin temel atma töreninde konuşan Bakan Kılıç, temel atma törenlerinde gençleri görünce heyecanının arttığını söyledi.
Çocuklarınızın, torunlarınızın elinden tutup bu gençlik merkezine getireceksiniz. Tabii şimdi sizler yararlanacaksınız ama gelecekte çocuklarınızın, torunlarınızın elinden tutup onları bu gençlik merkezine getirirken ayrıca bir heyecan, bir coşku seline kapılacaksınız.
Türkiye'nin son 11 yılda ekonomisi hiç küçülmeyen birkaç ülkeden biri olduğunu belirten Gençlik ve Spor Bakanı Kılıç, biz temel atmaya yetişemiyoruz dedi.
Avrupa'yı sarsan krizlere rağmen son 11 yılda ekonomisi hiç küçülmeyen birkaç OECD üyesi ülkeden biriyiz. Bugünkü yıllık ekonomik büyüme rakamıyla Avrupa'nın yine hızlı balığı olan en hızlı büyüyen ekonomisi Türkiye ekonomisi.
Kılıç sözlerini şu ifadelerle sürdürdü.
Bilgi birikimleriyle bunlar olabiliyorsa bu yeni müesseselerde yetişecek gençlerin eğitimleri, donanımları, bilgi birikimleriyle çok daha fazlası, çok daha iyisi olacak. Buna inanın.
Samsun'daki temel atma ve açılışlara ayrıca Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Aslan Karanfil, Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Genel Müdür Yardımcısı Ömer Altunsoy, AK Parti İl Başkanı Fuat Köktaş, Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Salih Zeki Mursioğlu, Terme Kaymakamı Fahri Meral, Terme Belediye Başkanı Ahmet Hamdi 25oğlu, Kozluk Belediye Başkanı Şenol Kul, kamu kurum ve kuruluş temsilcileri, öğrencilerle çok sayıda vatandaş katıldı.
Parlama yapıyor mu?